Gecesi. Berat gecesinin ne demek olduğunu öğlen sohbetimizde tebarüz ettirmeye çalıştık. İslam büyükleri Hakk'a varışı bilmek, bulmak, olmak diye özetlemişler. Bilgimizi öğlen sohbetinde tazeledik. Şimdi onun tatbikatı nedir? Bu mübarek gecelerde neler yapmamız icap eder? Az yaptığımız şeylerde nasıl çoğu bulabiliriz? Bunlara bir nebze temas edeceğiz. İslam büyüklerinin yaptığı, İslam büyüklerinin de büyüğü Hazret-i Muhammed Mustafa'mızın bu geceye verdiği önem, ehemmiyet ve bu gece için yap dedikleri en geçerli şeylerdir. Bunlar az da olsa içinde çok vardır. Bunlar mancılıya benzer, mancılıya. Bu nedenle Cenab-ı Hak inşallah Habib-i Edib'inin bu mübarek ay ve gecelerde neler yapılması icap ettiğini ve bu geceleri nasıl geçirmemiz gerektiğini ne tarz üzere emrettilerse o tarz üzere yapmaya gayret edeceğiz. Efendim, İslam büyükleri farzları olmayanların nafileleri yoktur. İlk önce işe Allah'ın yap dedikleriyle başlanılır. Öyle hayvan beslemek, sakat çocuklara arka çıkmak, buna benzer bir takım şeyler yapmak, ömür boyu yapmak, senin iki rekat sabah namazına karşılık olmaz. Kendimizi aldatmayalım. İnsancıllık, insancıllık satmayalım. İnsancıl Allah'ın emirlerine sarılmakla olur. Nehyettiği şeylerden sakınmakla olur. Bu saydığımız şeyler nafile ibadetlerdir. Bunlar da yapılırsa iyi olur. Ama baştan ne yapılır? Baştan ne yapılması lazım? Bu öğrenilecek. İnsan kendisini vebalden kurtaracak. Azaptan emin kılacak, ondan sonra bol bol manevi kazanca geçecek, nafileleri de yapacak.
Bu nedenle Cenab-ı Hak nevm-i gafletten ikaz buyursun, hayırlı uyanıklıklar versin, kayığımızın ipini çözdürsün. Güzel bir hikaye anlatırlar. İki mahpus kaçmak istemişler. Hapishane deniz kenarında. Gece yarısı kaçmışlar. Doğru deniz kenarında bir sandala binmişler. Dörtte kürek, sabaha kadar çek, babam çek, çek, babam çek. Güneş doğunca bir de ne baksalar, kayığın ipini çözmemişler. Yani mevhum olan bütün varlıklarımızdan geçmek, Hakk'ın emrettiğine uymak. Hakk'ın yap dediğini yapmak. İfnai vücut dedikleri bu. Kendi mevhum olan varlığımızı terk, Hak'la hak olmak. Cenab-ı Hak nevm-i gafletten ikaz buyursun. Kendi benliğimizi böyle ifnai vücut ederek Allah'ın emrettiği şeyleri yerine getirmek nasip etsin.